Herkese merhaba. Yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün matımın üzerinde olacağım. Yaz olması nedeniyle çok sıcaklara maruz kalıyoruz ve aslında bir taraftan spor yapmak, hareket etmek dahi istemiyoruz. Ancak bugün sizler için hem yapabileceğiniz, oturduk yerden yapabileceğiniz hem de kolay olan üst gövdemizi çalıştıran egzersizler hazırladım. Eminim terleyeceksiniz, hiç problem yok. Bu ter de toksinlerin atılması için vücudumuzdan ihtiyacımız olan şey. Bunun için ilk hareketimizle başlıyoruz. Şimdi yanımda küçük bandım var. Hemen pozisyonumu göstereceğim size. Aslında bu hareketi farklı açılardan da yapabilirsiniz. Ama bugün oturuşlarımızla birlikte hareketleri, daha önce deneyimlediğimiz hareketleri yapacağız. Ama bu oturuşların da neden böyle olduğunu sizlere açıklamaya çalışacağım. Şimdi iki bacağımı da arkalı önlü olacak şekilde yerleştirdim. Sonrasında tek elimi avuç içimin içinde kalacak şekilde direnç bandımı yerleştirdim ve yere koydum. Şimdi bir taraftan sağ kalçam havada kalacak. Sol kalçamın üzerine üst gövdemin ağırlığını veriyor olacağım. Bu bir taraftan alt gövdenizi, kalçanızı çalıştırmanız anlamına geliyor. Bir taraftan da üst gövdenizi direnç bandıyla harekete geçirmeniz anlamına geliyor. Şimdi duruşumuz aslında çok basit. Dik bir yerde oturuş pozisyonu diyebiliriz buna. Yapacağımız hareket de yine direnç bandımızın gerginliğini ayarlayarak kolumuzu yine vücudumuzun aldığı pozisyona göre hafif kırk beş derecelik açıyla yukarı kaldırarak olacak. Hareketi yaparken bileğinizin hareket etmediğinden emin olmanızı istiyorum sizlerden. Sabit kalacak bileğiniz bu şekilde kıvrılmayacak. Düz bileğinizden direnç bandınızı çekmenizi istiyorum. Şimdi bunu yaparken ön kol kaslarımız çalışıyor. Arka kol kaslarımız, alt kol kaslarımız çalışıyor. Yer e, çekimine karşı koyuyoruz böylelikle. Hem de bir taraftan kalçamızı rahatsız edecek pozisyona, bunun altını çizelim. Rahatsız edecek pozisyona getirdiğimiz takdirde zaten kalçamız da buna karşı bir direnç uyguluyor. Tekrar gösteriyorum. Tek elim yerde.
Hareketi yaparken dediğim gibi kalçanızın üzerine oturuyorsunuz. Ancak bu sırtınızın kambur olacağı, yani bu pozisyonda olacağınız anlamına gelmiyor. Dik pozisyon alıyorsunuz kendinizi yukarıdan sanki başınızdan biri sizi çekiyormuş gibi boynunuz, omuzlarınız, sırtınız, omurganız dik pozisyonda kalıyor. Tekrar bileğinize dediğim gibi dikkat edin ve direnç bandınızı bırakırken kontrolü elden bırakmamanızı istiyorum. Son beş, dört, üç, iki, bir. Hareketi yine diğer tarafa da uyguluyorsunuz. Yine aynı pozisyona geçiyoruz. Bu kez sağ kalçamızın üzerine oturup aynı pozisyona geçerek direnç bandımızı yukarı doğru çekiyoruz. Eğer çok gevşek veya hafif gelirse biraz daha sıkılaştırıp gerginleştirip direnç bandınızı çekebilirsiniz. Son beş, dört, üç, iki, bir. Her iki yöne de on beş tekrar üç set uyguluyoruz. Tabii ki sıcaklardan her ne kadar hareket çok zor olmasa da sıcaklardan terlemeye başladık bile. Şimdi ikinci egzersizimiz için yine hem e, oturuş pozisyonumuz önemli hem de yapacağımız hareket önemli. Bunun için bu kez daha uzun bandımı alacağım elime ve yine kalçamın üzerine oturacağım. Sırtım dik, şu şekilde yani e, kamburum çıkarak oturmuyorum. Biraz zorlanmanız, biraz kendinizi iteklemeniz lazım bu oturuş için. Hemen dikleştirdim yine. Hemen şunu hatırlayın. Yukarıdan sanki biri sizi çekiyor ve postürünüz düzeliyor. Şimdi ayağımın altına geçirdim. Bunda yapacağım harekette tek bir tarafa çekeceğim. Ancak e, her ikisini de aynı anda da çekebilirim. Bu kez tek tek kollarımı çalıştırmak istiyorum ben. O nedenle bir sağ kolumu çekeceğim, bir sol kolumu çekeceğim. Yine bunda hem kol kaslarınız çalışacak hem de sırt kaslarınız çalışacak. Hiç e, efor sarf etmiyormuşsunuz gibi gelebilir ancak öyle bir durum söz konusu değil. Eğer ki çok kolay geliyorsa bandınızı çekmek, biraz daha sıkılaştırmanız anlamına geliyor bu da. Hemen pozisyonumu aldım.
Bir pozisyonunda bir ayağımın altına e, direnç bandımı yerleştirdim. Diğerine dikkat ettiyseniz kırık pozisyonda bıraktım. Eğer ki bacağınızı uzatacak olursanız kalçanızın üzerine oturmanız ve postürünüzün düz pozisyona geçmesi biraz daha zorlaşabilir. O nedenle hemen dizimi kırıyorum. Biraz daha kolaylaştırmak için hareketi. Hemen direnç bandımdan tutuyorum. Fark ettiyseniz benimki iki kat şu anda. Hemen dirseklerimi dışa doğru verdim ve tek kolumu olabildiğince geriye doğru olacak şekilde itiyorum. Hemen yana doğru dönmek istiyorum sizler için. Pozisyonu net bir şekilde daha e, anlamlı görerek hareketi yapabilirsiniz. Geriye doğru ittim. Hem kolum sıkı hem de sırtım. Bıraktım, diğerini çektim. Bıraktım, diğerini çektim. Bıraktım, diğerini çektim. Dediğim gibi oturuş önemli. Hareketi hangi pozisyonda yaptığınız, hangi kasların çalıştığını görmeniz açısından önemli. Son beş, dört, üç, iki, bir. Bandı ne kadar çekerseniz bu önemli, evet. Ancak ne kadar gevşetirken kontrollü olduğunuzda bir o kadar önemli. Yine bu hareketi hem sol kolunuza hem sağ kolunuza on beş tekrar üç set şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi üçüncü egzersizimizle devam ediyoruz. Şimdi üçüncü egzersizimiz için yine kısa olan bandımı alacağım. Bu kez oturuşumu biraz daha değiştireyim. Hem bacak kaslarım çalışsın, ayaklarım çalışsın, hem sırtım çalışsın, hem de kollarım çalışsın. Aslında yaptığımız hareketin tek bir manası var. Bu sadece kol ve sırt egzersizi. Ancak duruşumuzla, dediğim gibi başta olduğu gibi, e, duruşumuzla bunu biraz daha farklılaştırıp biraz daha farklı kas gruplarını çalıştırmaya yönleniyoruz. Şimdi bir ayağımı parmak ucum havada olacak şekilde, hatta kendime doğru çekecek şekilde pozisyona soktum. Diğer bacağımı dizimden kırıp oturma, bağdaş kurmanın ilk e, bacağını yerleştirecek şekilde aldım. Sonrasında hafifçe direnç bandımı yukarı doğru kaldırıp sırtımı düzeltiyorum. Hemen yandan göstereyim şöyle.
Sırtım farkındaysanız bu şekilde değil. Karnım gevşek değil. Karnımı serbest bırakmıyorum. Omzumu, sırtımı, omzum öne doğru verilip sırtım geriye doğru kamburum çıkacak şekilde durmuyorum. Hemen duruş pozisyonu gösteriyorum. Göğüs kafesiniz çok az öne doğru açık. Omuzlarınız geriye doğru itilmiş pozisyonda. Sırtımız dik ve kollarımız havada olacak. Hemen bacağımızı da düzeltip tek kolumu aşağıya indirecek şekilde mümkün olduğunca geriye doğru itiyorum. İttim, çektim. Tek kolum havada kalacak, bir kolumu hareket ettiriyorum. Dilerseniz her iki yöne doğru da yapabilirsiniz. Ancak oturuş pozisyonunuzu bu kez diğer tarafa almanız gerekiyordu. O nedenle tek kolunuzu çalıştırmayı unutmayın. Eğer sol ayağınız parmak uçlarınızı kendinizi çektiğiniz taraftaysa sol eliniz havada sabit kalacak. Sağ elinizi aşağıya doğru indireceksiniz. Şimdi bunu yaparken duruşu ayarlama e, açısından söylüyorum. Bacağınızı ağrıyabilir. Eğer çok fazla parmaklarınızı kendinize doğru çekiyorsanız kramp girebilir. Hafifçe uzatıp dinlenme pozisyonuna aldırabilirsiniz bacağınızı. Sonrasında tekrar pozisyona girip hem kalçanızın üzerine oturmak hem de sırtınızı düzleştirmekle harekete devam edebilirsiniz. Son beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi bu hareketi yaparken zannediyorsunuz ki kolunuzu hareket ettirdiğiniz yöndeki e, taraf daha fazla ağrıyor. Aksine bizim söylediğimiz bir şey vardı. Hareketleri durağan ne kadar yapabilirseniz o kadar kaslarınız e, daha fazla efor sarf ediyor, daha fazla ter atıyorsunuz. Durmak egzersiz anlamında evet, kelimenin e, anlam içeriğine baktığımızda hareket anlamını taşıyor. Ancak durarak yaptığımız egzersizler daha fazla yorulmanıza neden oluyor. O nedenle yukarıda kalan sol kolunuzun olduğu bölge, sol tarafınız özellikle daha fazla ağrıyacak, daha fazla hissedeceksiniz. Bu da istediğimiz bir şey zaten. Her iki yöne doğru da e, yapmanızı istiyorum. Dediğim gibi sol ayağınızı koyduğunuzda ön tarafa sağ kolunuzu indiriyorsunuz. Sağ ayağınızı koyduğunuzda ise sol kolunuzu indiriyorsunuz. on beş tekrar üç setle bu hareketi de tamamlamış olduk.
Şimdi tekrar uzun bandımı alacağım. Bu kez farklı pozisyonda oturuyorum yine. Her iki bacağımı da öne doğru uzattım. Dizlerden kırık pozisyona getirdim. Kalçamın üzerindeyim. Sırtım dik olacak. Bu kez yine direnç bandımı ayağımın altına geçirdim. Ancak yapacağım hareket biceps hareketi olacak. Yani kol kaslarımızı çalıştıracağız. İsterseniz daha gergin olmasını istiyorsanız ikişer şekilde de tutabilirsiniz. Hayır ben çok zorlanıyorum derseniz tek versiyonuyla da yapabilirsiniz. Şimdi ben iki versiyonuyla deneyeceğim. Kolum havada, dizime yapışık vaziyette değil. Kolum havada, dirsekten kırık pozisyondayım. Bileğimi sabit tutuyorum ve e, kolumun üst kısmını gövdeme yapıştırmıyorum. Daha net şöyle yandan göstereyim. Bu şekilde tutuyor olacaksınız. Sonrasında yapacağınız hareket, hiç kolunuzu düzeltmeden, düzelttiğinizde gevşiyorsa eğer kolun, e, direnç bandınız, hiç kolunuzu düzeltmeden çekin, bırakın. Çekin, bırakın. Titremeyi zaten e, çok net göreceksiniz kolunuzda. Kol kasınızın da ne kadar çalıştığına şahit olacaksınız. Hemen ben diğer kolumla destek almak amacıyla yerleştirdim bacağımın arkasına. Hiç destek almadan kolum kenarda farkındaysanız çektim. Bileğimi kırmadan, yani şu pozisyona gelmeden bileğinizi sabit tutacak şekilde ayarlayıp çektim, bıraktım. Çektim, bıraktım. Çektim, bıraktım. Bıraktığınız pozisyonda da yine gevşek olmayacak dediğim gibi bandınız. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Gevşek kaldığında bandınız hiçbir kuvvet uygulamıyor e, direnç bandı kaslarınıza. Aksine biz e, hareketi yapma aşamasında, başlangıç aşamasında bile efor sarf etmek istiyoruz. Daha fazla kasımızın çalışması için. Tekrar çektim, bıraktım. Çektim, bıraktım. Son beş, dört, üç, iki, bir. Şu pozisyonda kalmak istiyorum ve kol kasımın ne kadar sıkı olduğunu sizlere de göstermek istiyorum. Asıl amacımız bu zaten. Kol kaslarımızın özellikle bisep de, biceps dediğimiz üst kol kaslarımızın daha fazla görünür olması için özellikle bu direnç bantlarını uygulamanızı istiyorum sizlerden. Kol kaslarınızın farklı farklı hareketlerde kol kaslarımızı çalıştırıyoruz. Ancak en etkili yöntem direnç bandıyla çalışmak. Her iki tarafa da uyguluyoruz yine. Hem sol tarafımıza hem sağ tarafımıza uygulayacağız.
Ee, dediğim gibi kolunuzu, dirseğinizi, e, bacağınıza değdirmeyeceksiniz, gövdenize değdirmeyeceksiniz. Tamamen kendi kol kaslarınızın kuvvetiyle hareketi yapmanız önemli. on beş tekrar üç sette bu hareketi de tamamlamış olduk. Sevgili izleyiciler, bugün hem kısa direnç bandıyla hem de uzun direnç bandıyla hareketlerimizi tamamladık. Elinizde tek bir direnç bandı varsa hiç problem yok. Onu kullanarak gevşekliğini veya gerginliğini kendinize göre ayarlayarak hareketlerin zorluk derecesini uygulayabilirsiniz. Bu hareketlerimiz, ben genellikle şunu savunuyorum. Kendi vücut ağırlığınızla da yapabileceğiniz hareketler var. Evet, ancak bu hareketler biraz direnç bandını istiyor. Kendi kendimize şu hareketi yapmamız hiçbir anlam ifade etmiyor, tahmin edersiniz ki. Şimdilik bizden bu kadar. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek. Hoşça kalın.